Herkese merhaba. Bu videoda fazla bilinmeyen bir özellikten bahsetmek istiyorum. Bazı ritimlerde belki fark etmişsinizdir. Ee, Bazı ritimlerde chord sek yazar. Kimisinde yazmaz. Mesela bunda da var. Bunda da var. Ee, mesela bu ritimde yoktur. Bu nedir? Ne işe yarar? Ne yapılır? Ee, onun bağlantısı aslında şu. Chord Sequencer olan bir özellik. Burada bir kayıt özelliği var ve de bir play stop özelliği var. Bunu kısaca bir anlatmak istiyorum. Mesela bu ritimde chord sequence yoktur veya herhangi bir başka bir ritimde. Neyse, buna bir kalalım. Şimdi özellik şu. Sol tarafta bildiğimiz gibi akorlarımızı basıyoruz. Sağ tarafta melodimizi çalıyoruz. Bu özellik ise bastığımız akorları bu ritim için kayıt etme özelliği. Yani nasıl? Şu an bir e, ritmi başlatmadan önce kısa bir anlatmak istiyorum. Ritmi start diyorum. Ondan sonra şu iki tuş gördüğünüz gibi manual bass, bass inversion ve bass manual bass. E, burada bir bağlantılı bir çizgi var. Bu tuşlar ikisini aynı anda bastığımız an kayıt kayıta giriyor. Ondan sonra kaydı bitirdikten sonra e, iki sefer bir daha bastığımızda kayıt duruyor. Ve iki sefer, pardon bir sefer bastığımızda, bir sefer buna bastığımızda da bu sefer demin kaydettiğimiz akor yürüyüşünü tekrardan çaldırıyor. Yani bu sol elimizi kaldırabiliyoruz. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Ritmi başlatıyorum. Akorumu da basacağım. Şimdi bu iki tuşa basıyorum. Burada bir şey değişmedi ama ekranda chord record çıktı. Şimdi burada istediğim akoru basıyorum. Çok basit akorlar basıyorum şu an bir. İşlem bitti. Tekrardan basıyorum buna. Şimdi burada gördüğünüz gibi chord sek geldi. Şimdi bu bize diyor ki bu ritimde bir akor yürüyüşü kayıtlı. Şimdi start diyoruz. Şu iki tuşa birden basıyorum. Bunlar şimdi yanıp sönüyor. Demin çok bekledik akor basmada. Şimdi gördüğünüz gibi klavye kendisi akor basıyor. Buradan görüyoruz akorların değiştiğini. Bu şu an çok uzun oldu. Ben bir yeniden çekmek istiyorum onu. Stop. So, hemen bir kayda gireyim ki hemen belli olsun.
Şimdi play diyorum. Direkt akor aldı. Bu ne için ne işimize yarar? Atıyorum mesela bir arabesk parça çalıyorsunuz. Çok pitch bend kullanılan bir parça veya bir oyun havasında bir macun geçeceksiniz. Hem akor basıp hem pitch bend'i kullanmak çok zor. Burada işte macun olayına girmeden akoru kayıt ediyorsunuz. Ondan sonra burada start dediğinizde sağ eliniz sağ elinizle melodiyi çalıyorsunuz. Sol eliniz pitch bend'in üzerinde. Bu sefer hep bastığınız akorlar gelecek. Yani sabit karar sesi durmaması için. P A dört X'te şöyle bir özellik de var. Diğer modellerde var mı bilmiyorum. Tırnak bastığımızda Chord Sequence Edit dediğimizde buradan ya şu an üstündeki Chord Sequence'ı silme imkanımız var. Delete Sequence. Ya da herhangi başka bir ritimde bir akor yürüyüşü varsa buradan Style seçeceğiz. Buradan da ritmi seçmemiz lazım. Hangi e, ritimden almak istiyoruz veya bir songbook'ta da böyle bir imkan var. E, ona bastığınızda songbook'taki parçamızı seçiyoruz. Mesela işte diyelim e, herhangi bir, bir Hasretin yandı mesela buna bir akor basmışım mesela, select diyoruz. Bu sefer bu e, songbook'un içerisindeki olan akor yürüyüşünü alıyoruz. Veya S M F dediğimizde de e, bir M I Di'den akor yürüyüşünü e, ritim üzerine atabiliyoruz. E, tam emin değilim ama burada yazıyor bir ve doksan dokuz arası. Yani herhalde doksan dokuz şey pardon dokuz yüz doksan dokuz e, dokuz yüz doksan dokuz mezura kadar e, akor yürüyüşünü herhalde kaydediyor. Bunu hiç test etmedim. Genelde bir mezur ve iki mezur e, veya hadi dört mezur kayıt edilir. Gerisi çok çok uzun olur. Ama dediğim gibi buradan pratik şekilde akor e, sekansını, yani chord İngilizcesi, e, kayıt edip buradan bu iki tıkladığımızda, iki tuşa tıkladığımızda son kayıt ettiğimiz akorları otomatikmen basar.